Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonları diliyorum. Arkadaşlar, abiler, bugünkü videomuzda yine e, güvercinlerimizin sağlığında kullandığımız, özellikle tüy mevsiminde güvercinlerimizin bağışıklık sisteminin en az seviyeye indiği dönemde birçok hastalık meydana geliyor. E, bunu köpekçi abiler daha iyi bilir. Özellikle yavru köpeklerde kan ishal dediğimiz köpeği ölümcül sonuçlara götüren çok tehlikeli bir hastalık. Güvercinlerde de bu hastalık var arkadaşlar, abiler. Adenokoli diye bir hastalık var. Güvercinlerde de aynı köpekler gibi olduğu gibi e, ishal, ateş, sıvı kaybı, zayıflama, kuruma, ondan sonra ölümler meydana geliyor arkadaşlar, abiler. E, Tyson Güvercin Eczanesi yine bu hastalık için çok güzel bir ilaç geliştirmiş. Özellikle bu mevsimde e, tüydeki kuşlarımız için, tüydeki kuşlarımıza vermemiz için, özellikle de yavrularda görülüyor bu hastalık, gençlerde gençlik hastalığı. Adenokoli diye bir ilaç geliştirmiş arkadaşlar. Toz şeklinde. Bunu e, güvercinlerin sularında kullanıyorsunuz. Özellikle de yavru kuşların olduğu bölümde kullanıyorsunuz arkadaşlar, abiler. Çünkü bu hastalığa gençler yakalanıyor. Ekelerde herhangi bir problem olmuyor. Ekenekler, e, ekelik, e, ekede olan kuşlar, ekeliğe geçmiş kuşlar bu hastalığa çok zor yakalanıyor. Yani yakalanmıyor diyebilirim. Çünkü bizim başımıza geldiği için ekelerimiz de aynı yerdeydi. Yavrularda ekelere hiç kesinlikle bu hastalık bulaşmadı. Çok rahat bir şekilde atlattı ekelerimiz. O yüzden bunun adı gençlik hastalığı güvercinlerde. Özellikle bu ilacı kullanırken şöyle göstereyim ben. Ee, ilacımızın kaşığı da burada. Kaşığını da göstereyim. Ölçek yapmışlar. Ee, ölçeği bu. Toz şeklinde. Arkadaşlar, abiler, bunu verirken kesinlikle ve kesinlikle çeşme suyuyla verilmiyor. E, marketten, temiz sulardan, çeşme sularından, özellikle köy yerinde yaşayanlar doğal sularla verdiği zaman çok faydalı oluyor arkadaşlar, abiler. Bunu öncelikle belirteyim. Kesinlikle çeşme sularıyla verdiğiniz zaman çeşmedeki klor bu ilacın etkisini öldürüyor. Hangi ilaç olursa olsun hiç fark etmiyor. İlacın etkisini öldürdüğü için ilaç güvercinlere bir fayda etmiyor. Yani bir işe yaramıyor. Normalde arkadaşlar, abiler, iki litre suya bundan bir kaşık attığınız zaman üç gün beş gün arasında tedavi süreci var. Genel içme suluklarına veriyorsunuz yavrulara. Bu gibi hastalıklara denk gelirseniz özellikle kuşlarınızın dışkısından anlayabilirsiniz. Sulu, yeşilimsi, beyazımsı gibi dışkılar gördüğünüzde bilin ki yavru kuşlarda gençlik hastalığı başlamış demektir. Önlemini almazsanız iki üç gün içerisinde bu kuş, bu hastalık yavru kuşları götürüyor arkadaşlar. Toplu ölümler oluyor. E, günlük üç dört tane, üç dört tane, çok şükür bizim başımızda böyle şeyler yok. Bu ilacı da kullanmıyorum ama olursa diye elimizin altında bulunduruyoruz. E, çünkü güvercinlerin sağlığıyla alakalı kitapçıkları, özellikle Tyson Güvercin Eczanesi'nin göndermiş olduğu kitapçıkları okuduğum, e, araştırdığım için bütün e, aklıma gelen böyle güzel ilaçları, faydalı ilaçları elimin altında bulunduruyorum. Zaten bu ilaçları da ben güvenerek, içime sinerek kullandığım için hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bunları da dostlarımla, özellikle genç kardeşlerimle paylaşıyorum ki onlara birazcık olsun hem yardımcı olmak amaçlı hem de destek olmak amaçlı bu hayvanların sağlığında bu şekilde paylaşımlar da yapıyorum. Bu arada e, damızlık kuşlar epeyden beri dışarı çıkmıyor. Yumurta yaptılar şimdi gençler. E, özellikle yavruluktan ekeliğe dönüş yapan kuşlar şu anda e, yumurtladıkları için biraz dışarı çıkartmadım. Yuva seçimleri için. Suya da hasret kalmışlar. Suyun içerisine de birazcık çamaşır suyu, e, biraz da bu güvercinlerdeki dış parazitler için e, geliştirilmiş bir ilaç var arkadaşlar. Böyle e, sarı şeklinde, su kattığınız zaman beyazlıyor. Ağır bir kokusu var. Bio, Biyotek diye bir ilaç var arkadaşlar dış parazit için. Biraz da ondan kattım. Tek tek elime alıp yaptığım zaman ilaç biraz ağır olduğu için insan cildine de zarar veriyor. Sularına yeterince kattım. Devamlı da böyle yapıyorum dış parazitler için de. Faydalı da oluyor. Bu şekilde e, banyo yaptıkları zaman da o vücuttaki kanat kuyruktaki şerit şeklindeki parazitler kayboluyor, dökülüyor gidiyor arkadaşlar, abiler. Dediğimiz gibi yine söyleyelim. Güvercinlerdeki gençlik hastalığına yakalanan arkadaşlar başına böyle bir şey gelirse kullanacağı ilaç bu. Tyson Güvercin Eczanesi'nden ulaşabilirsiniz. Google'da da var. İsteyene sipariş hattında verebilirim. Kapıya kadar geliyor kargoyla. Kapıda ödemeniz var. Bu şekilde bu ilaçları temin edebilirsiniz arkadaşlar, abiler. Güzel bir ilaç. Telefon da bu arada devamlı ısınıyor arkadaşlar, abiler. Havalar çok sıcak olduğu için. Şöyle diğer kuşlarımızı da gösterelim.
Bu arada miroların altındaki yavrular. Kuşlarımız e, bir tanesini sahiplendirdim, bir tanesi duruyor. Kuşlardan yana herhangi hiçbir sıkıntım yok. Satılmasa da olur. Benim emin olarak beslediğim, yıllardır emek verdiğim kuşlar bunlar. Hiçbir şekilde gocunmam arkadaşlar. Kuşlar benim bildiğim kuşlar. üç yaşına dört yaşına kadar bende bir kuş duruyorsa demek ki onun bende bir hatırı vardır. Bir özelliği vardır ki duruyor. Maşallah maşallah oğluma. Yavrularımız çıktı. Orada bir tane yavrumuz var. İki tane burada yavrumuz var. Bu sene e, miroları böyle arkadaşlar abiler bakıcı olarak kullandık. E, zaten terasta da hayvanlar baya baya bir yıpranmıştı. Burada en azından toprak yiyerek yayılarak kendilerini biraz toparladılar. Dünkü kuşumuz da geldi. Arkadaşlar abiler onu da göstereyim. Baya baya bir gezdi. Ondan sonra evi buldu. İşte bu karşıdaki gençlerimiz hep tüyde. Çok yoğun tüydeler. Çok yoğun bir tüy döneminden geçiyorlar. İnşallah bu yoğun tüy dönemini de çok hızlı bir şekilde atlatacaklar. Bağışıklık sistemini giderici geçen günlerde tozla yemi karıştırmıştık. Onun da faydasını görmeye başladık. Hayvanlarımız gayet sağlıklı. Arkadaşlar abiler yayını da burada sonlandıralım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yine ulaşmak isteyenler yorum bölümünde bana mesaj atarlarsa dönüş yaparım. Tyson Güvercin Eczanesi'nin yani Serdar abinin numarasını size verebilirim. Hepiniz Allah'a emanet olun.